Bunun yetersizliğinden.
Sevinç, Sevinç beni dinle. Sevinç, sayın hakimimiz burada deliller yetersiz diye nasıl iade etti dosyayı Feyza'ya anlatacaksın. Feyza'cığım dinleyeceksin.
Dilancığım bir sakin olur musun?
Ay bilir misin?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Bu yayını artık lütfen yani.
Şimdi çok kısa 3 dakika bu konuyu...
Tamam.
Sen benim satış gücümü bilmiyorsun ve buna inanmıyorsun. Benim satış gücümle milyonlar kazanılıyordu.
Şimdi Dilancığım bir sakin ol da ben anlatayım.
Bak Erdemcim, Erdemcim, Erdem, bu yayını izliyorsan lütfen bana benim günlük yaptırdığım ciroların 9 milyon TL olduğunun ekran görüntüsünü atar mısın?
Sakin ol. Siz ne anlatsanız ben ne söylesem biz hukuki bir karara varamayacağımız için bunlar ben kendi görüşlerimi söyledim. Siz o dosyayı söylediniz. Burada bunu bir bırakalım. Ben Dilan'la bana dönmek istiyorum müsaadenizle.
Çok kısa birkaç şey söylemem gerekiyor. Ben bir müsaadenizle söylemek istediğim şeyleri söyleyemedim.
Dilan'la bizim ilişkimize dönmek istiyorum.
Çünkü siz söylemek istediklerinizi söylediniz. Bu satışların reel ve gerçek olmadığına inandığınız yönünde bir beyan verdiniz. Ben de size dedim ki bu satışların gerçek bir ticari faaliyetten kaynaklandığına ilişkin birden çok resmi rapor var.
Hepsi. Siz hep bana bunu söylediniz. Evet, siz hep başından beri bunu söylediniz.
Evet, ben bunu şu an tekrar yenilemek istiyorum. Bu satışlar Dilan Polat cezaevindeyken de aynı hız ve performansla devam etti. Sadece Dilan Polat'ın
Teşekkür ederim. Sevinç Hanım, Sevinç Hanım teşekkür ederim. Bunların konuşulacak yeri burası değil. Ben bu canlı yayını kapatayım. Gerek yok.
bence de.
Hiç gerek yok ya.
Biz zaten gerekli şekilde gerekli yerlere her türlü hesabı veriyoruz. Teşekkür ediyoruz. Gereksiz bir konu.
Ben teşekkür ederim.
Burası için
Çok yersiz ve gereksiz bir canlı yayında ama <laughs> teşekkür ederim en azından müdahale olduğunuz için. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.